Herkese merhaba arkadaşlar, ben sizlerle birlikte e, Skywars'un bir bölümüne karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle Skywars'un üçüncü bölümünü çekeceğiz. E, hadi bakalım şu Dragon Ball'a girelim. Ay dediğim gibi bu video şöyle e, bir like atın. Her izleyen bir like atsın. Gerçekten beni çok mutlu etmiş olursunuz. E, F P S'inize bakalım şöyle arası. Da neyse hadi. Hadi bakalım gençler. Şu adam Steve varsa yanımda, tamam. Steve varsa yanımda Alex olacağım. Çünkü Steve'ler iyidir. Şunları al abi. Şunu, şunu şu yere geç. Tamam dur abi, kazma. Aa, kılıcımız varmış, hiç görmedim abi. Hiç takmıyorum kılıcıma. Kılıç diyor ki sen beni hiç takmıyor musun diyor. Ben diyorum hayır diyorum. Kılıç diyor ki öyle olsun diyor. Ben de öyle olsun diyorum. Kılıç bize takılıyor. Kılıç bize takılıyor. Evet abi, şu yanında da chest var. Aa, bu yokmuş. Yüz oğlum. Bize bir yay lazım da yayımız yok. Ben yaysın ne yaparım ak? Bize yay lazım oğlum. Abi al şunları. Ben almalıyım, sen almalıyım. Ben kimse almayacak. Abi şu adama gidiyorum. Bekle adam, sana geliyorum. Adam şu an bizi hiç görmüyor. Takmıyor bile. Takmıyor. Adam gördü. Ve dedi ki Efe dedi. Ne yapıyorsun orada dedi. Hala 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 hala. <laughs> Bak kırarsın. Bak kırarsın bak. Yazık oğlum, yazık lan. Abi şuraya bak, çok iyi taktiksel bir şey oldu. Sen gelecek misin? Gel hele, gel hele. Hele gel hele gel. Gel hele gel gel. Oha. Oğlum okumuz yayımız falan da yok, ne yapacağımızı bilmiyorum. Oha. Ya kapışak pampa. Ya onu ne satayım, sen nasıl bir makrosun? Bu makro gibi bir şey abi. Makro değil de bir dakika. Kestim, tam sıkıntı yok da bir dakika. Abi sen çıkacak bu adam. Çıkacak, aynen çıkacak. Çık kardeşim, çık çık kardeşim, çık kardeşim, çık kardeşim. Çık kardeşim. Abi çıkma çıkma. Abi oyun dondu, bu ne ya? Uyuz oldum ya. Hala sekiz F P S'te. Ben video çekme programı değiştirsem. Ama kafam çok karışık. Neyse. Buna giriyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlar. Son sekiz. Aa, buna ölmek istemiyorum artık ya. Gerçekten gençler artık ölmek istemiyorum ya, tövbe estağfurullah. Minecraft Skywars yani.
Bir günah gideceğim. Şunları al abi. Ee, şunu giy, şunu şunu şunu. Ee, şöyle şöyle şöyle. Oraya kılıç ok gelirse. Hmm, tamam. Sen git, sen git, sen de şöyle gel, tamam. Ee, şunu aç. Ne çıktı? Tamam. Süper itemlar çıkmadı. Abi her zamanki çıkan itemlar çıktı arkadaşlar. Abi şunu giy. Tamam. Bot var mı bot? Süper. Diamond setiz arkadaşlar. Budur işte. İşte bu. Double double G. Şöyle götür. Tamam abi. On numara abi. Yukarı çıkarım şimdi adam gelecek de çok korkuyorum. Arkadaşlar e, bir bin abone olalım. Bin abone olalım. E, abi çok güzel. <laughs> Bin abone olalım. Facecam'li video gelecek. Hatta bin abone değil ya. Niye bin abone olunca? Ben facecam video atarım ya. Ama arkadaşlar şöyle şu an kaç aboneyiz abi? dört yüze yakınız değil mi abi? Aynen. <gasps> Ne oldu lan? Anam, tamam abi korktum, havaya bakıyormuşum. Ben aşağı attılar zannettim. Sen, sen kimsin lan? Fakire bak, yumurta alıyor. Aşağı attım herhalde. Yok. Ben abi dur dur. Aşağı atmadım da abi, ben bu adamın yanına gittim. Adam şu yakınlara gitti. Düşünsene adam benim burada olduğumu bilmiyor abi. Bilmiyorum. Düşün abi, adam orada adam. Adam yanındaki adam var. Abi sen bana dalaşsan bile ben senin ananı ağlatırım abi, sen kimsin ya? Abi ben şunu çok iyi... Kanka kusura bakma ama seni öldürmek zorundayım. Neden dersen ben de bilmiyorum nedenini. Şunu düşür. Oha. Abi bu adam nasıl bir şey? Abi adam geldi zannettim. Bu nasıl bir vuruyor abi? <gasps> Abi bu nasıl bir şey? Adam çok iyi oynuyor. Bir dakika arkadaşlar, çok sıkıntı çıkaracak bize. Bu var ya, bu bize acayip sıkıntı çıkaracak. Ya içimden geldi abi. Bu bizim var ya, bu bizim.
Ha, oltalıyor vallahi yazık ya. Oha kim kart ha tamam. Bir kim attı lan onu? Ee, neyse arkadaşlar bir kendime şöyle bir düzen çekeyim. Çok kaba kalabalık ve çok acayip oldum buraya. Hı. Gel abi gel gel. Gel abi gel gel. Hmm, yapıl yersin sen gel gel. Abi sen nasıl bir makro hack? Abi ben vuramıyorum adama, vuramıyorum vuramıyorum. Sen anayın bir yerlerine gelsin. Gerizekalı. Adama bak, adamı vuran vurulmuyor abi adama. Ya adam iyi oynuyor. Oha yani. Abinin ismi direkt gelen farkı yok da lan adamın. Ya da hack abi o yüzde doksan hack abi o. O ne öyle abi, adamın bir vuruşu var anlatamam. Abi çüş ya. Neyse arkadaşlar şunu dalmışım gitmişim oynuyorum. Neyse arkadaşlar ben bir videonun sonuna geleyim. Kendinize iyi bakmak dileğiyle. Ee, hoşçakalın. Bay bay.